Bugün amcam Yasin Hekim'le kısa bir röportaj yapacağız. Röportaj için yedi tane konu başlığım var. Bu yedi konu başlığını tek tek sorarak cevaplarını alacağız. İlk olarak eğitim hayatı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Bunu sormak istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Eğitim insanın doğumuyla başlayan, ölene kadar devam eden bir süreç. Ee, biliyorsunuz dinimizin ilk emri de oku. İkra diye başlamış. Allah Celle Celaluhu Peygamberimize ilk vahiy olarak e, Allah ilmi isteyene, malı da istediğine veriyor. Kişi çalıştığı, gayret ettiği müddetçe, ilme talip olduğu müddetçe mutlaka emeği zayi olmayacaktır. İster inanan birisi olsun, ister inanmayan birisi olsun. Onun için Rabbimiz Peygamberimizden kendisinden sadece ilim talep etmesini istemiştir. Ve kul Rabbi zidni ilme diye, ya, ya Rabbi ilmimi artır diye. Sadece bunu talep etmesini istemiştir. Kur'an-ı Kerim'de de bu şekildedir. Eğitim hayatı önemlidir. Bizi ileriye taşıyacak olan, bize değer katacak olan eğitim hayatıdır. Ama benim gençlere tavsiye, tavsiyem, eğitimde başarılı olmak istiyorlarsa hocalarına saygı duymaları gerekir. Hocaya saygı olmazsa eğitimde başarı elde edilemez.
Çok teşekkür ederim. İkinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz zamanın kullanılması.
Zaman akıp giden bir süreç. İnsanoğlunun müdahale edemediği, hükmedemediği daha doğrusu bir süreç. Ama e, zamanı uygun bir şekilde, programlı bir şekilde kullanması gerekiyor. Resulullah Efendimiz insanoğlu iki şey hususunda aldanmıştır diyor, kıymetini bilememiştir diyor. Biri boşa geçen zaman, diğeri de e, sağlık hususunda aldanmıştır diyor. Zamanı geriye döndüremiyoruz. Yani telafisi mümkün olmayan bir şey. Yapmış olduğumuz hatalarımızı evet onlardan ders çıkarabiliyoruz ama geriye dönük olarak yani zamanda bir yolculuk yapamıyoruz. Onun için önemli. Anın kıymetini de bilmek lazım. Dün geçti, yarın ihtimal ama bugün içerisinde yaşadığımız an bunun kıymetini bilmeli ve ona göre yaşamalıyız. Ama bu belli bir program çerçevesinde olmalı. Yani insanın uyku saati de belli olmalı, ders çalışma saati de belli olmalı. Aynı sizin okuldaki ders saatlerinin, teneffüs saatlerinin hepsinin bir belli bir çizelgede olduğu gibi insanın da hayatı e, belli bir program dahilinde olmalı ki zamanı verimli kullanabilsin.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyorum. Üçüncü sorumuz arkadaşlık.
Evet arkadaş, insan sosyal bir varlık. Yani başka hayvanlar gibi, doğadaki hayvanlar gibi tek başına yaşayabilen ama ihtiyaç duyduğunda bir araya gelen bir varlık değil. Sosyal bir varlık olduğu için etrafında başta ailesi olmak üzere iletişim kuracağı insanlara ihtiyacı var. Arkadaş da bunların bir parçası ama e, hayatta daima yeni yeni arkadaşlarınız olacak. İlkokulda bir takım arkadaşlarınız vardı. Birçoğundan ayrıldınız. Sonra ortaokula geçtiniz. Ortaokulda da bir takım arkadaşlarınız olacak. Şu andaki lise arkadaşlarınızdan da bir üç beş sene sonra ayrılacaksınız. Ve daha sonra da inşallah üniversite hayatında farklı farklı arkadaşlarınız olacak. Ama aile sizin için her daim olacak. En kıymetli olan odur. Arkadaş çevresi önemli. Peygamberimiz kişi dostunun, arkadaşının dini üzerinedir diye buyuruyor. Bir de şöyle güzel bir söz var. İnsanlar e, beraber olduğu beş kişinin ortalamasıdır diye bir söz var. Yani devamlı bir arada bulunduğun beş kişinin ortalaması da sensin diye. Onun için kaliteli, başarılı arkadaşlar olursa etrafımızda bizi hayata e, alıştırma noktasında, başarı noktasında her daim bize faydası olacaktır. Onun için kaliteli arkadaşlarla beraber olmak insana hayata hazırlar.
Doğrudur. E, dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soru teknoloji.
Teknoloji insanın hayatını kolaylaştıran her türlü adet gibi şeyler. Şöyle bir söz de var. Endeze işler el övünür diye bir söz var. Eskilerimiz endeze de alet demek. Yani alet işi yapar, insanın eli övünür, usta övünür diye. Şu anda tabii ki teknoloji daha da gelişti, daha da gelişecek. Belki bizim hayal edemediğimiz merhalelere geçecek. Şu andaki teknolojiyi biz çocukluğumuzda düşünemiyorduk. Yani cep telefonu diye bir olguyu biz ortaokulda düşünemiyorduk. Mümkün değildi yani bu şekilde. İleriye doğru daha da gelişecek ama önemli olan bir bıçak gibi e, mutfaktaki bıçağa her zaman ihtiyacımız var ama katilin elindeki bıçak her zaman insanlık için tehlikeli. Teknolojiyi de doğru kullanırsak, verimli kullanırsak bizim için çok büyük faydaları var. E, artık bağımlılıkların içerisine bir de teknoloji bağımlılığı diye, önceden tütündü, bilmem alkoldü, zararlı madde bağımlılığı gibi bağımlılıklar vardı. Ama şu anda teknoloji bağımlılığı diye de bir olgu ortaya çıktı. Maalesef ekran süresi, ekranda geçen süremiz çok fazla. Bu da insan beyni açısından çok olumsuzlukları var. Teknolojiyi kullanmalıyız ama bağımlı olmamalıyız.
Çok doğrudur. E, beşinci sorumuza geçiyorum. Beşinci sorumuz sağlık.
Kanuni Sultan Süleyman'ın çok güzel bir sözü var e, sağlık hakkında. Halk içinde muteber bir nesne yok sıhhat gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. Yani şöyle güzel bir şekilde bir nefes alabilmek, sağlıklı yaşayabilmek, böyle aleme, bütün dünyaya hükmetmek gibi bir saltanat gibi bir şey. Çok değerli. İnsan bazı şeylerin kıymetini elinden gittikten sonra anlıyor. Yani şu anda çok rahat şekilde çok güzel nefes alabiliyoruz. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama pandemi sürecinde gördük ki entübe olan hastalar nefes almanın ne kadar değerli, kıymetli olduğunu gördüler. Bizler de gördük. Onun için sağlığımıza çok ehemmiyet vermeliyiz. Vücutumuzu dinlemeliyiz. Bu Allah'ın bize bir emaneti. Bundan da sorulacağız. Vücutumuza zarar verecek maddelerden uzak durmalıyız. Vücutumuzu dinlemeliyiz. Doktorların tavsiyeleri üzerine sağlıklı, sıhhatli bir hayat yaşamalıyız. Şimdiki süreçte bazı şeyleri anlayamıyoruz ama şu anda vücutumuzun biriktirdiği şeyler zararlı veya faydalı ileride etkisini ortaya çıkarıyor. Onun için genç yaşta sağlığımıza, sıhhatimize dikkat etmeliyiz.
Çok doğru söylediniz ve güzel açıkladınız. E, altıncı sorumuza geçiyorum. Altıncı sorumuz ekonomi.
İnsanın ihtiyaçlarını karşılamada yapacağı her türlü alışveriş, üretim gibi şeylerin adı ekonomi. Ekonomi, üretim aslında devletin ekonomisinin büyüklüğünü ortaya koyuyor. Bizler de bu vatanın evlatları olarak vatanımıza, milletimize e, borcumuzu ödeyebilmemiz için iyi çalışmalı, katma değeri yüksek ürünler üretebilecek bilgi ve donanıma sahip olarak kendimizi yetiştirmeliyiz. Ee, okuduğumuz okulun kıymetini iyi bilmeliyiz. Kendimizi iyi bir üniversiteye hazırlamalı ve vatanımıza, milletimize en güzel şekilde hizmet edebilmek için e, bilgi ile donanmamız gerekiyor.
Doğrudur. E, yedinci ve son sorumuz örf ve adetler.
Örf ve adetler atalarımızın uzun yıllar boyunca deneyimleri sonucunda ortaya çıkartmış oldukları yazılı olmayan kurallardır. Ne gibi? Mesela büyüklerin ellerini öpmek gibi, anne babamız geldiği zaman ayağa kalkmak gibi, hocalarımıza saygı duymak gibi. Bir Avrupa'daki ülkede hoca sınıfa girdiği zaman öğrenciler ayağa kalkmıyor veyahut da ismiyle hitap ediyor. Anne babaya da ismiyle hitap ediyor. Ama bizim örfümüzde, adetimizde, geleneğimizde bunlar yok. Bunlar bizim, bizi biz yapan değerler, bizi ayakta tutan değerler. Bizler bunlara sımsıkı sarılmalıyız ve gelecek nesillere de örfümüzü, adetimizi aktarmalıyız.
Dinimize aykırı olmayan her türlü örf ve adet İslam dini açısından bağlayıcıdır ve hukuk kuralı yerine geçer. Onun için örf ve adetler çok önemlidir.
Evet, e, çok güzel açıkladınız bütün sorular. Çok teşekkür ederim e, katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere, bütün öğrencilere hayatlarında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.